Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz ve arkadaşlar bugün İyi Pizza Güzel Pizza'nın yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar bunun 7 tane bölümü YouTube kanalımda yayındaydı. Kanalımda vardı ve bugün en baştan başlıyorum arkadaşlar oyuna. Hemen yeni bir pizzacı mı hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu öyle şey? Tabii ki olur. Sen kimsin? Tamam yaparız. Sıkıntı yok. Ver bana malzemeleri. Evet bu arada arkadaşım trollerin efendisi Serhat Kankam burada. Kanalıma ve videoma hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Herkese selam.
Evet arkadaşlar bugün arkadaşım var. Ufak bir Wolf Team sesi gelebilir. Wolf Team oynuyor çünkü kendisi. Sesini anlamışsınızdır.
Wolf Team delistiyim.
Aynen kendisi Wolf Team'in hastasıdır.
Senin ananı.
Evet. Merhaba. Burada yeni bir pizza dükkanının açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer 6 dilimi verebilirseniz harika olur. Tamam. 6 dilim mi? Şöyle hemen kızartalım. Şöyle hemen müziği bir kapatalım.
Ya tek tek gelin ya.
Tamam, devam edelim. Evet, şimdi şöyle bir... Evet, iyi pizza güzel pizzaya güncelleme gelmiş arkadaşlar. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu bir şato. <laughs> Net şatosu ya.
Karşılaşma başlıyor. Karşılaşma başlıyor.
Bütün halde mi? Bütün halde pizza istiyor. Şuna bak.
Rakiplere ölüm.
Anam ne oldu la? Ha. Evet şimdi. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Et bakalım. Selam, bir peynirli kesmeyi unutma. Tamam. Bir peynirli pizza istiyor. Hop. Tamam.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Şöyle hemen bir yapalım.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Hayatımda hiçbir yemeğe bu kadar müteşekkir olmamışım.
Kurt vuruşu. Simsiyah.
Tamam, kargomuz gelmiş.
Kral öldü. Yaşasın yeni. Kral rakiplere ölüm.
Şimdi şunu alalım, şunları alalım. Aynen, oyuna güncelleme gelmiş. İyi yapmışlar. Şeye güncelleme gelmiş.
Kazanıyor.
Evet. Arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş. Ben bunu ilk kez görüyorum. Hemen arkadaşlar buraya durup geliyorum.
Tek gelin ya.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sucuğumuz çıkmış.
Kırmızı takım önde.
Ne kadar iyi sucuk.
Kangal sucuk kankacığım.
Kangal gibi saldırmasın bize.
<laughs> Evet arkadaşlar, arada sırada böyle troller yapabilir. Yok, şu anda satın almayacağım. Sucuklu pizza tamam, yaparız. Sucuklu pizza benim. Sucuklu yapmak bizim işimiz kardeş.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Bütün düşmanları yok. Kazanıyor.
Hop tamam. Evet şimdi yüksel, şöyle bir bakalım, şunları bir kabul edelim. Evet devam ediyoruz.
Bütün düşmanları yok edin.
Şöyle yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar ufak tefek Wolf Team sesi gelebilir. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle şunu da alalım.
Kazanıyor.
Asla usta bir fırıncı olamayacaksın ha. Olur mu aga? Oo hanım abla. Hoş geldin. Bir sucuklu pizza. Tamam yaparız. Bir sucuklu pizza. Gel vatandaş, gel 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 gel. Rafi Hacı'nın dükkanına gel.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yere ölüm.
Tamam.
Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Evet, bütün seriler artık arkadaşlar gelmeye devam ediyor. İnternet Cafe Simulator 2 gelmişti biliyorsunuz. Hemen onun arkasından da iyi pizza güzel pizza serimiz. Hanım silahımı getir, bu adam aklıma okuyor. <gasps>
Kurt.
Oku derken, aklıma oku derken
Büyük kurt. Kral öldü.
üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim?
Yaşasın yere ölüm. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Tamam. Peynirli pizza.
Karşılaşma başlıyor.
Ya niye sos koydurmuyorsun ya kardeşim?
Belki sos sevmiyor. Nereden biliyoruz?
Olabilir. <laughs>
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın.
Yo, belki beğenmeyecekler.
Kırmızı takım önde.
Troll yaptım, bir şey olmaz.
<laughs>
Peynirler, sucuklar ve sos, tamam. Karışık pizza istiyor yani.
Bütün düşmanları yok et.
Dikkat et de karıştırma kendini.
Olur kankacığım.
Hatta pardon, karıştırma pizzaları. Sonra karışık pizza yemesinler.
Tamam, şunu da yapalım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Evet.
Kurt vuruşu.
Şimdi şuradan şunu da alalım.
Kral, kral rakiplere kurt.
Bu pizzayı o kadar sevdim ki bilmem ne bilmem ne dedi.
İkili.
Neyse.
Savaş kurdu. Bütün düşmanları yok.
Bu arada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? 2 peynirli pizza istiyorum. 2 peynirli pizza.
Peynir sana fazla gelir koçum.
Mavi takım skorda öne geçti.
Bozkurt.
2 peynirli pizza. 8 elim mi?
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Bütün düşmanları yok.
Bozkurt.
Tamam.
Bozkurt time.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Galiba galibiyet marşları mı çalıyor? Tamam.
Bütün düşmanları
Evet arkadaşlar. Buradaki bölümü şimdilik burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın.